Şöyle bir şey yaşandı. Kendime bu seneki doğum günü hediyem. Eski telefonumla çekiyorum şu anda. on üç Pro Max'te eskisi ve on yedi Pro Max'te şimdi kamera farkına bakacağız. Benim şu anki telefonumu ben klozete düşürmüştüm. <laughs> Ve sıfır beş kamerası bozulmuştu. Kamera bu hani yaptırılır falan okey ama asıl beni zorlayan kısım saklama alanı konusu. O yüzden bir terabayt olan bu on yedi Pro Max'i hak ettim. Beyaz mı gri mi artık neyse o rengini aldım. Turuncu rengini almadım. Aslında tatlı bir rengi var bence ama çabuk böyle modası geçecek, eskiyecekmiş gibi hissettirdi. O yüzden her zamanki gibi klasiklerden ilerliyorum. Wow. Ben bu kamera kısmına beğenmeyenleri de çok ama benim hoşuma gitti nedense. Farklı bir tasarım. Artık sıkılmıştım her zamanki iPhone görüntüsünden. O yüzden hoşuma gitti. İnceliği bu şekilde ve ağır bayağı bence. Kılıfı böyle duruyor. Güzel özellikleri var. Yatay videoyu dikeyken çekebiliyorsunuz veya video çekerken mesela hem ön kameradan hem arka kameradan aynı anda çekme özelliği var. Tam bir içerik üreticisi telefonu olmuş yani. Şimdi videonun devamını bu telefonun kamerasıyla çekeceğim. Farkına bakalım. Evet, şu an on yedi Pro Max'in kamerasına geçiş yaptım. Ne farklar var yorumlara siz de yazın lütfen. Bir de az önce bir arkadaşımla görüntülü konuşuyordum ve şans eseri şöyle bir özellik bile fark ettim. Ben sağa sola gittiğimde kamera beni takip etmeye başladı. Az önce fark ettim bunu. İnanılmaz hoşuma gitti bu özellik. Yani bayağı şöyle kamera benimle birlikte gidiyorum ya, şöyle geliyor. Bir hayırlı olsunuzu alırım. Daha kaliteli içeriklerde görüşmek üzere.